Biz eskiden bu sahaları bulamıyorduk. Daha fazla saha olursa eğer güzel olur. Bu sahayı yapan Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Mansur Başkanıma da çok teşekkür ederim. Böyle sahaların çoğalmasını çok isteriz.
Ankara Büyükşehir Belediye'mizin bize böyle tesisler, turnuvalar düzenlediği için onlara çok teşekkür ediyorum. Biz böyle tesislerin, halı sahaların, turnuvaların çoğalması daha çok güzel olur.
Turnuvalar oluyor, resmi maçlar oluyor. Güzel oluyor yani. Bunun gibi tesislerin devamını dileriz.
Biz Sayın Mansur Yavaş Başkanımızı ziyaret ettiğimizde Ankara'daki spor tesislerinin eksikliğinden söz etmiştik. Yerel yönetimlerin bu konuya da katkı sunması gerektiğini ifade etmiştik. Ve akabinde bu çalışmayı başlattık. Ve bütün metropol belediye başkanlarımızın da Mansur Yavaş Başkanımızı örnek alarak tüm sahalarının amatör spor kulüplerinin hizmetini açmasında yarar olduğunu düşünüyorum.
Daire başkanlığımıza bağlı sahalarımızı sporcularımız ve vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Amatör spor kulüplerimizin idmanlarına imkanlar tanırken vatandaşlarımızın da bu sahalardan faydalanmasını sağlıyoruz. Çocuklarımız için ücretsiz spor kursları faaliyetlerini de yürütmekteyiz. Büyükşehir Belediyesi olarak spora ve sporcuya verdiğimiz desteğimiz artarak devam edecektir.